Bugün evet belirleyici olan ekonomi, seçmen kararlarını ya da e, siyasi aritmetiği değiştiren ana dinamik ekonomik sorunlar. Ama ekonomik sorunlarla ilgili seçmen artık gündelik hamlelerden çok biraz gelecek endişesiyle hareket etmeye başladı. O da şu demek yani şu anda işte herkesin cebine para koymanız. Onların daha sonra daha iyi olacak fikrini yaratmasına yetmiyor. Çünkü artık yani bu o eşik şöyle geçildi bence. Mesela bütün e, tüketici e, ve e, genel ekonomik e, güven e, endekslerindeki gerileme ve anketlerde ortaya çıkan e, genel eğilim seçmenlerin gündelik zorluklar yanında geleceğe ilişkin umutsuzluklarının çok artmaya başladığını. Aslında muhalefetin de büyük ivme kazanamamasının nedeni bu. İktidarın e, kaybetmesi ama muhalefetin aynı ölçüde e, destek sağlayamamasının nedeni de bu. Çünkü asıl mesele gündelik olarak neler sağlanacağı, sorunlarına küçük ve pratik ve bugünü kurtaracak çareler bulunması meselesi yeterli bulunmuyor seçmen açısından. Ben bu şimdiye kadar büyük ölçüde geçerliydi ve böyle şey hamlelerle basit seçim ekonomisi hamleleriyle e, hızlı sonuç almak mümkün oluyordu. Ama bugün gelinen nokta ve krizin derinliği bence bu kadar kolay yani atıyorum şimdi işte konuşuluyor 4 bin lira olan bir asgari ücretle aa tamam durum düzeldi hissini yaratmanın bundan 5-10 sene önceki kadar kolay olmadığı kanaatindeyim. Çünkü bunu yapacaktıysa bile bunda epeyce geç kaldığını ve artık hani bunun e, iyice e, insanların kafasında ve Özellikle kendi tabanında da bir ilişki bozulmasına yol açtığını düşünüyorum.